Evet sevgili dostlar, sevgili canlar. Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar, arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı Yüce Rabbimden niyaz ederim sevgili dostlar. Mikrofonu taktık, gözlüğümüzü koyduk. Kafemizi de koyduk sevgili dostlar. yedinci Geylâninin Kadir Gecesi Vaazı. Evet. Ey cemaat! Biliniz ki bu gece Allah'ın şerefli kıldığı ve kadrini yücelttiği oruç, teravih ve Kur'an okuma ayı olan Ramazan ayına veda gecesidir. Bu ayda Allah'ın rahmeti ve rızası hepinizin üzerine iner de iner. Allah Celle Celaluhu bu geceyi yılın kandili, düzenin aracı kılmış, oruç ve namazın nuru, nurlarıyla aydınlanan İslam'ın esaslarını şereflendirmiştir. Allah kitabını bu ayda indirmiş, tövbekarlara, tövbekarlara kapılarını yine bu ayda açmıştır. Bu ayda bütün dualar işitilir, bütün hayırlar toplanır, bütün zararlar def edilir, bütün ameller semaya yükseltilir. Bu ayda vaktini iyi değerlendiren kişi kazançlı çıkar, ihmalkar davrananlar ise zararlı çıkar ve kaybeder. Allah bu ayı günahlarınızın temizlenmesi, küçük günahlarınızın bağışlanması için bir sebep kılmıştır. Bu ay içinizden vaktini iyi değerlendirenler için bir hazine ve nur, şartlarını eksiksiz yerine getirenler için bir sevinç ve sürur kılınmıştır. Ramazan ayı öyle bir aydır ki o ayda günahkarlar dahi günahtan uzak kalmaya gayret eder. Dinine, diyanetine düşkün olanlar ise daha ziyade gayret gösterirler. Bu mübarek ay kalplerin Kalplerin mamur olduğu, günahların bağışlandığı, camilerin tıklım tıklım dolduğu ve meleklerin cehennemden kurtuluş beratlarıyla yeryüzüne akın akın yeryüzüne indiği bir aydır. Öyle bir aydır ki camiler mamur olur, kandiller yanar, ayetler okunur, kalpler onarılır ve günahlar bağışlanır. Camiler nura gark olur. Melekler bu ayda oruç tutanların bağışlanması için dua ederler. Allah her gece iftar vaktinde altı yüz bin kişiyi, kişiyi cehennemden azat eder. Bereket iner. Sadakalar verilir. Günahlar silinir ve ufak tefek sürçmelerin üzeri örtülür. Musibetler savuşturulur, dereceler yükseltilir. Dökülen gözyaşlarına merhamet edilir. Cennetteki ahu gözlü dilberler şöyle seslenirler. Ey oruç tutan erkek ve kadınlar, namaz kılan erkek ve kadınlar, ne mutlu size ki Allah size nice nimetler hazırladı, bereketler sizi çepeçevre kuşattı, yeryüzü ve gökyüzü halkı sizi müjdeledi. Ölmeden önce bu ayda kendisinin ileride kalacağı mekanı hazırlayan, yarınıyla, dünüyle meşgul olmayıp içinde bulunduğu ana yoğunlaşan azığından arta kalanı geleceği için biriktirip saklayan kullara Allah rahmet ve merhametiyle muamele etsin. Amin. Ayın sonu geldiği için üzülen, şu sözleriyle Ramazan ayına selam ve veda eden müminlere rahmetiyle muamele eylesin. Ey şehri Ramazan, selam olsun sana. Ey oruç, ibadet ve Kur'an tilaveti ayı, selam olsun sana. Ey gufran ayı, selam olsun sana. Ey bereket ve ihsan ayı, selam olsun sana. Ey hediye ve rıza ayı, selam olsun sana. Ey oruç ve teheccüd ayı, selam olsun sana. Ey teravih ayı, selam olsun sana. Ey nurlar ve kandiller ayı, selam olsun sana. Ey ariflerin ünsiyet ayı, selam olsun sana. Ey zikreden kulların övüncü olan ay, selam olsun sana. Ey düşkünlerin nuru olan ay, selam olsun sana. Ey abidlerin gül bahçesi olan ay, selam olsun sana. Ey güzel ayımız, biz sana tekrar kavuşma ümit ve dileğiyle veda ediyor ve senden geçici olarak ayrılıyoruz. Senin gündüzün sadaka ve oruç, gecen ise Kur'an tilaveti ve namazdır. Bizden sana selam olsun.
Ertesi yıl bir kez daha seni görebilecek miyiz, yoksa yıl içinde ölüm bizi yakalayacak mı, bunu bilemeyiz. Kandillerimiz sende ışıl ışıl yanar, camilerimiz tıklım tıklım dolar. Ama şimdilik kandillerimiz sönüyor. Teravih namazlarımız sona eriyor. Biz her zamanki yaşantımıza geri dönüyoruz ve ibadet ayından ayrılıyoruz. Bilemeyiz ki içimizden kimlerin ibadetleri kabul edilmiş, keşke kabul edilsek de onları güzel amellerden öteri, ötürü tebrik etsek. Bilemeyiz ki kimler huzurdan kovulmuş, keşke bilebilsek de onları teselli edebilsek. Ey ameli kabul edilmiş olanlar, ne mutlu size ki Allah'ın sevabına, rızasına, merhametine, bağışlamasına, kabulüne, ihsanına, affına ve esenlik yurdunda sonsuza dek kalmaya nail oldunuz. Ey günahta ısrar, taşkınlık, zulüm, haksızlık, gaflet, hüsran ve isyan sebebiyle huzurdan kovulanlar, Allah'ın gazabına ve aşağılamasına maruz kaldığınız için musibetiniz ne büyük sizin. Yok mu ağlayacak gözleriniz ve dökülen gözyaşlarınız ne zaman tövbe edecek? Ahiret için hazırlık yapmaya koyulacaksınız. Ertesi yıl mı? İyi ama ömrün ne kadar olacağını belirleme yetkiniz sizde mi ki? Nice geleceğe dair ümit besleyenler vardı ama hevesleri kursaklarında kaldı. Niceleri tam bekledikleri şeyi elde ettiklerini düşünürlerken yarıda bırakarak ölüp gittiler. Nicelerinin bayram için hazırladıkları güzel kokular kabirlerine kondu. Bayram elbiseleri kendilerine kefen oldu. İftar etmek için hazırlananlar kendilerini kabirde buldu. Niceleri bir sonraki Ramazan'a erişeceği umudunu taşırken veda ettiği Ramazan son Ramazan oldu. Ey Allah'ın kulları! Ramazan sağ salim tamamladığınız için Allah'a şükredin. Tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri kabul etmesini dileyin. Bu ayın haklarını layıkı veçile eda etmeye gayret edin. Allah'ın ipine sımsıkı tutunun ve sizi muvaffak kılmasını dileyin. İyi bilin ki çok kıymetli bir aydan ayrılıyorsunuz. Önceki yıllarda sizinle birlikte oruç tutan, ibadette size eşlik eden niceleri neredeler? Ramazan gecelerinde sizinle birlikte camide hazır bulunan nice anne babalar, erkek ve kız kardeşler, komşular ve akrabalar şimdi neredeler?
Allah'a yemin olsun ki onların hepsine hayatın bütün tatlarına noktayı koyan, arzuları kesip atan ve toplulukları dağıtan ölüm geldi. Bulundukları mekanlardan ve camilerden çekip aldı. Şimdi onların kabirlerinde hiç kımıldamadan yattıklarını görüyorsun. İçinde bulundukları bu durumu engelleye, engelleyebiliyor, engelleyemiyorlar. Kendilerine ne fayda verecek, ne de bir zararı def edecek. En ufak güçleri yok. Bütün insanlığın Rablerinin huzuruna çağrılacakları, mahlukatın mahşer meydanında toplanacağı, varlıkların korkudan tir tir titreyeceği ve kalplerin çekilecekleri hesaptan dolayı korkacağı günün gelip çatmasını bekliyorlar. Kıyamet günü gelip çatınca biz insanları kendi hallerine bırakacağız. Onlar korku ve şaşkınlık içerisinde dalga dalga birbirlerine karışacaklar derken sura üflenecek ve biz bütün insanları bir araya toplayacağız. <clears throat> Ey Allah'ın kulları! İçinizden her kim Ramazan ayında haramlardan kendini uzak tuttuysa diğer aylarda ve yıllarda da uzak tutsun. Çünkü bütün ayların ilahı tek olup o her iki zaman dilimini de görmekte ve bilmektedir. Bereket ayından ayrıldığımız şu günlerde Allah sizi de bizi de mükafatlandırsın. Herkesi kuşatan rahmetinden bizim kısmetimizi de sizin kısmetinizi de bollaştırsın. Ramazan sonrası hem bizim hem de sizin hakkınızda bereketli ve hayırlı kılsın. Rabbimiz bizi de size de rahmet ve ihsanıyla hidayet yoluna koysun. Ya Rabbi, bu gecede kullar arasında taksim ettiğin cehennemden kurtarma, bağışlama, rahmet, rıza, af, ihsan ve nimetlerle dolu cennetlerde sonsuzluk gibi hususlarda rahmet ve merhametinle bize büyük bir pay ayır ey en merhametli. Ya Rabbi, bizi oruç ayına eriştirdiğin gibi yılın geriye kalanını da bizim için bereketli kıl. Yılın bütün günlerinde bizi bahtiyar eyle. Tuttuğumuz oruçları, ettiğimiz ibadetleri kabul eyle. İşlediğimiz günahları bağışla ve senden başka kimseden ümit olmayan günde kullara yaptığımız haksızlıkların sorumluluğundan bizleri kurtar. Ey her şeyi bilen, ey en merhametli. Ya Rabbi, Bütün eksiklerimize rağmen Ramazan orucumuzu tuttuk, ibadetlerimizi yaptık. Senin sayıya gelmez haklarından çok az bir kısmını yerine getirebildik. Senden dileyerek, iyiliğini talep ederek kapına geldik. Bizi eli boş çevirme, rahmetinden ümitsizliğe düşürme. Biz ki sana muhtacız, senin huzurunda esiriz. Sana yöneldik ve iyiliği bekledik. Kapını çaldık, ihsanını istedik. Boyun eğmemize acı, huşumuzu kabul eyle. Kalplerimizi onar, kusurlarımızı ört, günahlarımızı bağışla. Kıyamet gününde cemalini göstererek gözlerimizi pür nur eyle. Bize sırt çevirme, amellerimizi makbul eyle, gayretimizi meşgul eyle ve bu gecede bize eksiksiz bir pay ver ya Rabbi. <clears throat> Evet sevgili din kardeşlerim, Ya Rabbi, yazgımızda bizi böyle bir gecede bir kez daha toplayacağın yazılıysa onu da bizim hakkımızda bereketli kıl. Ecelimizin gelmesini ve bir daha böyle bir geceye erişmem, erişmememizi takdir eylediysen geride kalanların bu geceyi en güzel şekilde ihya etmelerini nasip eyle ve geçmişte kalanları rahmetine gark eyle. Bizi rahmetin ve gufranınla çepeçevre kuşat. Kıyamet gününde kendilerini nimetine mazhar kıldığın peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler ile birlikte cennetin tam ortasında buluşmamızı nasip eyle ve bizden razı ol. Amin. Ya Rabbi, kabirlerinde yatmakta olan, kabirlerinde yatmakta olanlar günahları yüzünden alıkonmuşlar, salı verilmiyorlar, tek başına esaret hayatı yaşıyorlar ve yalnızlıktan bir türlü kurtulmuyorlar. Uzun bir yolculukta kimsesiz kalmışlar, bekleyen kimseleri yok.
Toprak üzerindeki bütün güzellikleri yok etmiş, kabirlerinde yılan ve çıyanlar onlara komşu olmuş, cansız bir vaziyette tek kelime edemiyorlar. Belki birbirine yakın komşular ama birbirini ziyarete gidemiyorlar. Yeniden dirilişe kadar kabirlerinde kala kalmışlar. Hiçbir yere göçemiyorlar. Aralarında kimileri iyilikler yapmış, kimileri kötülükler, kimilerinin nice taksiratı var, kimilerinin ise dünyada hayratı var. Ya Rabbi, onlar arasında bahtiyar olanların sevincini daha da artır, kaygılı ve pişman olanların ise üzüntülerine, üzüntülerini ferah ve sevince tebdil eyle Ya Rabbi. Müslümanların öte dünyaya irtihal edenlerine rahmet eyle. Henüz hayatta olanlarına ise şefkat ve merhamet eyle. Ey sonsuz merhamet sahibi! Ya Rabbi, onları bağışla, ihsan ve bağışlarda bulun ve onları affet ki kabirlerinde pür nur olsunlar. Senin cömertlik ve keremine güvensinler. En yüce derecelerine bir an önce vasıl olsunlar. Babalara, oğullara, kardeşlere ve yakınlara rahmet ve merhametinle muamele et ki haneler yerle yeksan olmasın. Saf sular bulanmasın, hayattan umut ipi kopmasın, haneler toprak altında kalmasın, rüzgar azaba, yağmur taneleri sele ve sabahlar geceye dönüşmesin. Ölüm yeryüzü ve gökyüzü halkını apansız yakalamasın. Yaşlılar ah ihtiyarlık olmasaydı demesin. Orta yaşlılar ah utanma duygusu olmasaydı demesin. Günahkarlar vay başıma gelene diye hayıflanmasın. Gençler ah gençlik ah demesin. Hasılı hiçbiri mevcut halinde pişmanlık çekmesin. Sen onlara rahmet ve merhametinle muamele etmezsen ağızlarına mühür vurulur ve tek kelime konuşamazlar. Başlarını önlerine yıkıp mahcup bir vaziyette kala kalırlar ve şahit oldukları korkunç haller karşısında hiç yaratılmamış olmayı temenni ederler. Ya Rabbi, Ey rızıkları gönderen, ey bütün sesleri duyan, ey öldükten sonra kemikleri bedene büründüren Muhammed'e ve nesline salatu selam eyle. Şu mübarek gecede bağışlamadığın tek günahımızı, dağıtmadığın tek gamımızı, kaldırmadığın tek sıkıntımızı bırakma. Üzerimizde kimsenin hakkını bırakma. Uzaklarda bulunan bütün yakınlarımızı bize kavuştur. Bütün asileri tarumar et. Ölülerimize rahmet et. Dünya ve ahiretten senin razı olduğun, bizim ihtiyaç duyduğumuz her ne varsa onu bize kolaylaştır. Rahmet ve merhametinle bizi bağışla. Ey en merhametli. Amin. Evet. Sevgili din kardeşlerim, Allah'ım günahlarımızı, babalarımızın, annelerimizin, kardeşlerimizin, kız kardeşlerimizin, neslimizden gelenlerin, yakınlarımızın, arkadaşlarımızın, hocalarımızın bizim kendilerinden okuduğunu, okuduğumuz ya da kendilerini okuduğumuz, kendilerinden bir şey öğrendiğimiz ya da öğrettiğimiz, bizden dua isteyen ya da kendilerinden dua istediğimiz, senin yolunda bizi seven, bize dost olan ya da bizim dost olduğumuz hayatta olan ya da vefat etmiş bulunan herkesin günahlarını bağışla rahmetinle ey sonsuz merhamet, merhamet sahibi, rahmetinle. Eğer Ya Rabbi, ey güzel, ey gizli olan her şeyi bilen, bütün belaları defu ref eden, duaları kabul eden, sıkıntıları gideren Allah'ım, insanlığın efendisi Hazreti Muhammed'e salatu selam et. Kitabındaki ayetlerle bizi faydalandır. Onları tilavet etmemiz vesilesiyle günahlarımızı sil. Ramazan orucu ve diğer ibadetlerimiz vesilesiyle katındaki derecelerimizi yükselt, rahmetinle. Ey gizli olan her şeyi bilen Allah'ım, Muhammed'e ve onun nesline salatu selam eyle. Kur'an'ın hatırına hatalarımızı bağışla, bol bol ihsanda bulun, hastalarımıza şifalar ver, ölülerimize rahmet et. Kur'an vesilesiyle dinimizi ve dünyamızı ıslah et. Ağır yüklerimi sırtımızdan al, bize iyilerin hasletlerini ihsan et. Hatalarımızı ve sürçmelerimizi bağışla. Kalplerimizi ve sırlarımızı günahlardan ve kötü duygulardan arındır. Kur'an vesilesiyle bize yadı cemil lütfet. Fikirlerimizi kötü şeylerden arındır. Çarşı pazardaki eşya fiyatlarını ucuzlat. Bizi şerli insanlardan uzak tut. Sahabe sevgisini kalbimizden eksik etme. Sonsuzluk yurdunda bizi onlarla bir araya getir. Bizi cehennemden azat olan kullarından eyle. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ver.
ve bizi cehennem azabından koru. Sonsuz nimetlerden dolayı Allah'a hamdolsun. Peygamberlerin sonuncusu olan Hazreti Muhammed'e, nesli pakine, sahabesine ve tertemiz eşlerine salatu selam olsun. Evet sevgili dostlar, böylelikle Amelle, Amellerin Fazileti adlı kitabımızdan sizlere bir şeyler verdik sanıyorum. Evet. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Her zaman dememe gerekmez. Biliyorsunuz Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.